Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, videomuzun konusu YouTube videoları hazırlamak ama bunu bilgisayardan değil mobil yoluyla nasıl hazırlayabiliriz? Ben aslında bir tane daha kanalım var ekstradan, çoğu videomu e, yani çoğu videomun büyük şeyini mobil olarak hazırladım. Yani bilgisayara ihtiyaç kalmadan, tabi bilgisayarla hazırlıklarım da vardı ama mobil yoldan da YouTuber olabilirsiniz arkadaşlar. Yani illa her şey zaten hani güzel ekipmanın olması şart değil. Bazen imkanlar el vermiyor olabilir. Şimdi mobil yoluyla nasıl yapacağımızı göstereceğim size. İlk başta videonuzu hazırladıktan sonra video montajı yapabileceğiniz uygulama. İlk başta bunu uygulama çok önemli. Çünkü bazı uygulamalar var yerinde olmuyor. Ama şu an benim kullandığım İnshot uygulaması. Bunu Google Play'den indirmeniz lazım arkadaşlar. Direkt şuradan yazalım. İnshot. İnshot uygulaması arkadaşlar. Açılmasını bekleyelim. Bu aralar internette bir sıkıntı var. İnshot uygulaması. Yani bunu açıklama kısmına da linkini koyacağım zaten. Video düzenleyici diye çıkıyor buraya. Ama uygulamanın ismi İnshot. Video düzenleyici ile fotoğraf, müzik İnshot. Arkadaşlar bu uygulama aynı zamanda fotoğrafta yapabiliyorsunuz bunda. Çok güzel uygulama, benim kullandığım bir uygulama. Şimdi bunu aç diyelim. Bir tane ben video çekmiştim telefonda. Telefonla ilgili bir önceki videomuz olan e, istediğim siteden, herhangi bir siteden film veya dizi nasıl indirilir videosunu çekmiştim. Onu ben burada montajladım arkadaşlar. Tabii çok kaliteli bir montaj olmadı. Yani bu normal bir şey. Ama önemli olan bu bilgileri size aktarmak. Yani size de aslında çok kaliteli videolar da yapılabilir. Yani sadece bu basit bir şey. Sağ alt köşede gördüğünüz gibi İnshot filigranı var arkadaşlar. İnshot yazısı yani filigran. Bu filigranı çarpıya basarak şurada ücretsiz kaldır diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu zaten kaldırın. Kalmasın orada. Ya pro yapmanıza da gerek yok. Para vermenize gerek yok. Ücretsiz, ücretsiz kaldır dediğinizde zaten bunu kaldıracaksınız direktmen. O bir reklam koyuyor önünüze, sonra o kalkıyor. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Benim burada bir videom var. İlk başta arkadaşlar ben bu videoyu dikine çektiğim için şurada ilk, ilk kademede tuval var. Tuval. Tuvale basalım. Şimdi ben bu arkadaşlar videoyu dik çektiğim için bunu YouTube'da orantılı olması için sığdır olarak işaretlememiz lazım. Yani bunu orijinal olarak yapabilirsiniz şöyle okeyleyip sonra sığdır seçeneğini yaparsanız daha iyi bir görüntü kalitesi elde edebilirsiniz. Bunu YouTube'da da Şimdi derseniz ki burada YouTube işareti var, YouTube yapalım. Ama dik çektiğiniz için videoyu dikine olduğu için YouTube'da YouTube uygulaması on altıya dokuz olan ekartman uygun olmuyor genelde arkadaşlar. Yani ekran ufak kalıyor. Eğer diyelim ki çekeceğiniz videoyu yan çektiğinizde, yani herhangi bir diyelim ki dışarıya çektiniz. Orada yan çekersiniz, tamam, on altıya dokuz gayet uygun yapabilirsiniz. Ama dik videolarda orijinali işaretleyip sığdır derseniz sizin için daha iyi olur. İkinci aşama müzik. Şuradan istediğiniz müzikleri seçebilirsiniz parçalardan. Buradan, e, kendi müzikleri de var. Buradan müziğimi seçip şuradan aç diyebilirsiniz. Kendi müziğinizi bulabilirsiniz. Çıkarma. Bu çıkarmayı ben genelde arkadaşlar, burada çıkarmalar da var, emojiler. Ama ben genelde logo, logolarım için kullanıyorum. Nasıl yapıyorum onu? Şurada gördüğünüz gibi benim bir logom var. Bunu böyle küçültüp şöyle ekranı yukarı alalım biraz. Şunu şöyle küçültüp genelde şu köşelere bir yerlere logomu koyuyorum her zaman. Yani şey olmasın diye. Peki bu logoyu sonuna kadar nasıl taşıyoruz? Aşağıda gördüğünüz arkadaşlar logomuzun işareti var. Bunu, bunu buradan sürükleyebiliyorsunuz parmağınızla. Sonuna kadar istediğiniz yere kadar yapın. Sonuna kadar böyle götürebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar başa dönelim. Logomuz kalsın orada. Şimdi üçüncü olarak metin var. Burada metinde istediğiniz metni yazabilirsiniz. Hoş geldiniz yazalım. Hoş geldiniz. Buradan metinin, e, renk ayarlarını yapabilirsiniz. Kenar kenar olarak kenar çizgileri var. Bakın. Kenar dedikleri kenarlıklı boşluklar. Metinin gölge yapabilirsiniz. Etikette arkasındaki arka plan rengi ve opaklık var. Opaklıkta ne kadar düşürürseniz yazı o kadar kaybolur. Yani sanki bir, e, reklamı yapıştırmışsınız ama arka planda kalmış gibi düşünün. Tamam, bununla geçelim arkadaşlar. Hızlı hızlı anlatacağım. Uygulama kolay oldukça arkadaşlar siz de bunu zaten deneyerek görürsünüz. Üçüncüde filtre var. Filtreyi pek kullanmıyorum arkadaşlar ama kullanmak isterseniz burada filtreleri kullanabilirsiniz. Filtrelerde efektler var. Ayarlama kendiniz de yapabilirsiniz. Bunu da geçelim. Kırp var arkadaşlar. Kırp buradaki videoyu kırpmaktır arkadaşlar. Diyelim ki başını beğenmediniz. Videoyu mesela başından kırpalım. Mesela kaç saniye kırpalım? otuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz nokta dokuz, otuz saniye kırpalım. Buraya işaretten sonra sadece baştaki şu görünmeyen otuz saniyeyi kırpıyorsunuz arkadaşlar. Bakın baştaki otuz saniyeyi kırptık. Videomuzun süresi azaldı. Peki kırpa bir daha tıklayalım. Kes dersek nasıl olur? Kes dersek arkadaşlar orta kısmı alıyorsunuz. İki taraftan şöyle bakın. Burada her zaman unutmayın, görünen yer, şurada görünen sağda ve solda yer olan yerler her zaman, e, sizin videonuzda olacak şeydir. Sizin burada görünmeyen yeriniz, yani şu ortada kalan kısım sizin onu kesip attığınız kısımdır. Mesela şu ortadaki ben kısmı kesip atayım hemen. Bakın şimdi böyle yaptığım zaman direkt bakın üç dakika kırkın ortasındaki kısım atılacak.
Bakın gördüğünüz gibi atıldı. Başında ve sonunda bir bölge ayarladım ve sadece onu yaptım. Ee, kırp bölümünde bir de böl var. Böl derseniz videoyu bölebiliyorsunuz. Bunu pek kullanmıyorum. Yani siz de kullanmayabilirsiniz. Şimdi tekrar başa saralım. Şurada böl var. Yani bunu dediğim gibi az önce bölebiliyorsunuz videoları. Ee, sil derseniz şurada yanında sil var. Silebiliyorsunuz. Arka plana geçelim. Arka plan gördüğünüz gibi sağda ve solda olan boşlukta kendiniz bunu herhangi bir renk yapabilirsiniz veya bulanıklık arttırabilirsiniz. Başka bir şeyler yapabilirsiniz. Şurada renkler de var. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ee, ben genelde bunu kullanmam ama güzelmiş. Bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Geri gelelim. Ee, daha sonra arkadaşlar hız. Burada videonun hızını, yani şu konuşma hızınız oluyor. Mesela ben şu an bu videoyu konuşmaya çekiyorum. Bunun hızını mesela bir nokta beşe getirsem daha da hızlanır video. Ama en ideal olan birdir. Bunları hiç ellemenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi kesip var. Kesip nedir? Diyelim ki arkadaşlar ben alt tarafta şu üç tane şeyin gereksiz buluyorum. Bunu yukarı doğru getiriyorsunuz ve okeyliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi videonuz alt tarafı gitti. Yukarıda ve üstte gereksiz bulduğunuz şeyleri böyle kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Hacim nedir? Hacim arkadaşlar videonun sesidir. Yani sizin de sesiniz olabilir, videonun sesi de olabilir. Onu buradan bakın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bakın şuradan azaltabiliyorsunuz.
Arkadaşlar, e...
Daha sonra tekrarla var. Bu tekrarlayı genelde arkadaşlar müziklerde kullanıyoruz. Yani bir müzik mesela iki dakikalık müziğiniz varsa, yedi dakikalık videonuz varsa bunu tekrarla deyip o müziği tekrarlıyor hemen ardından. Veya videonuz tekrarlanıyor. Ama bunu hani müzikte sadece kullanabilirsiniz. Videolarda kullanmanıza gerek yok. Döndür dediğinizde direkt ekranı döndürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz gibi bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar ters çevir dediğinde ters çeviriyor direktmen. Hiç gerek yok böyle şeylere bunu yapmanıza ve dondurmak. Bunlar da önemli değil arkadaşlar. Yani burada öğreneceğimiz sadece size anlattığım konular sadece. Ee, bunlarla ilgili çok güzel videolar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bakın illa bilgisayar videolarına gerek yok. Bunu unutmayın. Herhangi bir programınıza gerek yok. YouTube, e, Youtuber olmak için illa işte benim güzel kartma şeyim olsun, e, cihazlarım olsun. İşte arkadaşlar bakıyoruz, işte bir sürü kişinin ekipmanları çok iyi. Unutmayın ki onlar da bu, bu noktalara gelene kadar en başta neler yapmıştır. Şu an biz de, ben de dahil e, mobil kullanıyorum veya bilgisayarda kullandığım da oluyor, mobilde kullandığım oluyor. Yani çok kolay işlerinizi mobilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii içeriklerinizi kaliteli yapmak sizin elinizde, daha da farklı şeyler yapabilirsiniz. Ama bunu telefonda da yapabilirsiniz. En son aşama arkadaşlar, videonuzu ayarladınız, anlattığım kısımları yaptınız.
Her şeyiniz bitti. Buradan sağ üst köşeden kaydet yeri var. Kaydet diyoruz. Buradan size nasıl olacağını, kalitesini ayarlatmaya çalışıyor. Ben genelde yedi yüz yirmi p'yi kullanıyorum. yedi yüz yirmi pas yirmi p'ye basıyorsunuz. Önünüzde tabi bir reklam çıkıyor. O reklam attan sonra videonuz dönüştürülüyor diyor. Buradan videoyu yavaş yavaş dönüştürüyor. Size en sonunda bildiriyor zaten videonuz hazır diye. Ee, İnshot programı böyle arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Bununla ilgili size yardımcı olabilirim arkadaşlar. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Unutmayın arkadaşlar, videolarınızı burada da hazırlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar sizden ricamdır, destekleriniz için abone olmanızı rica ediyorum. Daha biz de yeni başladık aslında bu işi yedi sekiz sene önce yapmıştım YouTube işini. yedi sekiz demeyelim, beş altı sene önce. O zaman üniversite öğrencisiydim. Yani o zaman beni götürecek güzel paralar kazandım. Ailemi ihtiyacı, yani aileme muhtaç olmadan siz de böyle kendinizi geliştirebilecek bir şeyler bulabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, devam edin. Hiç kimseye bakmayın. Belki bazıları eleştirebilir sizi. İşte senden YouTuber mu olur, bu ne biçim kanal. Hiç aldırış etmeyin arkadaşlar. Unutmayın ki herkesin ilk videoları, ilk on videosu, ilk belki elli videosu her zaman amatördür. Aslında en güzel yanlar onlardır arkadaşlar. Size de tavsiyem, devam edin bu yolda. Ee, her şeyin daha iyisi olacak. Bakın bu videomu da InShot'tan yapacağım tekrardan. Siz de göreceksiniz. Çok böyle ahım şahım bir video olmayacak ama güzel bir video olacak yine sizin bilgi amaçlı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarda sorabilirsiniz istediğinizi. Herkese iyi günler.